Çekmeköy'de kontrolden çıkan tır gişelerde görevli jandarma aracına çarpmış. Korkunç kazada ikisi jandarma 5 kişi yaralanmıştı. Kaza yapan tır şoförünün aracında ve kanında uyuşturucu bulundu. Açıklamayı İçişleri Bakanı Yerlikaya yaptı ve tır şoförü gözaltına alınmış. Yapılan tahlillerde kanında madde tespit edilmiştir dedi.
Gişelerde faciaya yol açmış, ikisi uzman jandarma 5 kişinin yaralanmasına neden olmuştu. Direksiyondaki tır şoförünün aracında ve kanında uyuşturucu tespit edildi ve gözaltına alındığı duyuruldu.
Benim önümde geldi zaten ya. Buradan vurdu, böyle döndü, buraya döndü. Jandarma arabasına vurdu.
Korkunç kaza İstanbul Çekmeköy Hüseyinli gişelerinde meydana gelmiş, gişelere hızla gelen tır önce gişe kabinine, ardından yol kenarında denetim yapan jandarma trafik ekiplerinin bulunduğu alana dalmış, jandarma aracını sürükleyen tır sulama kanalına düşürmüştü.
Bunlar ikisi yoldaydı. Öbür abi, komutan içerideydi arabanın içindeki.
Bu görüntüler de kazanın hemen ardından kaydedilmişti. Kazada jandarma trafik aracındaki iki uzman jandarma ve 3 kişi yaralanmış, yaralılar ambulanslarla hastaneye kaldırılmıştı.
Biri baygın, biri zaten şokta.
İki kişi tırda, iki tane jandarma var.
İki kişi var.
Kazayla ilgili açıklama sabah saatlerinde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'dan geldi. Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda kazaya neden olan tır şoförünün gözaltına alındığını, araçta yapılan incelemelerde uyuşturucu madde bulunduğunu, tır şoförünün yapılan tahlilinde ise uyuşturucu madde tespit edildiğini duyurdu. Gözaltına alınan tır şoförünün jandarmadaki işlemleri devam ederken 5 yaralının ise hastanede tedavileri sürüyor.